Yapay zekaya göre Türkiye 2050'de hangi sorunlarla karşı karşıya kalacak? İşte geleceğin karanlık senaryoları. 10. GıdaGüvencesi krizi. 2050'de Türkiye'nin tarım arazileri hızla azalacak. Kuraklık, göç ve nüfus artışı gıda fiyatlarını uçuracak. 9. Aşırı şehirleşme ve mega kentler. İstanbul, Ankara, İzmir nüfus patlaması ve kontrolsüz yapılaşma bu şehirleri yaşanmaz hale getirebilir. 8. SuKıtlığı. Yeraltı suları tükeniyor, barajlar yetersiz kalacak. Türkiye, su savaşlarının yaşandığı ülkelerden biri olabilir. 7. Enerji bağımlılığı. Yenilenebilir kaynaklara geçiş yavaş olursa enerji krizleri ve dışa bağımlılık Türkiye'nin büyümesini frenleyebilir. 6. Eğitimde uyum sorunu. YapayZeka, otomasyon ve dijital dönüşüm. Ancak eğitim sistemi 20. yüzyılda kalırsa milyonlarca genç işsiz kalabilir. 5. Sağlıkta yaşlanan nüfus krizi. Türkiye yaşlanıyor. 65 yaş üstü nüfus artarken sağlık altyapısı buna hazır olmayabilir. Bir bakım çağı geliyor. 4. İklim değişikliği felaketleri. Yangınlar, seller, aşırı sıcaklar. Türkiye'nin ekosistemi geri dönülmez şekilde zarar görebilir. 3. GöçDalgaları ve entegrasyon sorunu. Sadece Suriye değil, iklim göçmenleri ve bölgesel savaşlar Türkiye'yi göç merkezi haline getirebilir. 2. İşsizlik ve otomasyon. Robotlar ve YapayZeka üretimin merkezinde olacak ancak insan iş gücü buna nasıl ayak uyduracak? 1. ToplumsalKutuplaşma ve güvensizlik. Sosyal medya, dezenformasyon ve ekonomik eşitsizlik. Tüm bunlar toplumu parçalayan bir güvensizlik sarmalına dönüşebilir. En büyük tehlike birbirimize olan inancımızı kaybetmek. Bu sorunlardan hangisi seni en çok düşündürüyor? Yorumlara yaz, takipte kal.